Merhaba arkadaşlar. Bir mantar gününde daha yine beraberiz. Bakalım bizi bugün hangi mantarlar karşılayacak ormanda. Birkaç orman gezeceğim. Erken kalktım. Bir balığa gittim. Balığa attım ama balık yok. Deniz çok sıcak. Belki şansımız mantarda güler yüzümüze. Şimdiden bize rast gelsin bakalım. Çok acı. Acı. Russula emetica. Böceklenmiş. Almış bakalım. Da gitmiş. Amanın. Amanın. Amanın, amanın. Aman. Hoppa. Kocaman. Hadi. Of. Gitmiş.
Baksana. Çok böceklenmiş. Bir tane daha var. Arkadaş geç kalmışız buraya. Oh, şuraya bak. Oh, ay, ay, bunun fotoğrafını çekmem lazım. Kameramızın tuşu çalışmıyor ki. Ah, düştü bir tanesi. Evet. Şimdi bakabiliriz. Bu az kurtlanmış gibi. Evet. Bu sanki fazla kurtlanmamış gibi. Bu tarafı kurtlanmış. Ama yine de alacağım. Bu gitmiş, mahvolmuş. Belki o büyüğünü de almam, bilmiyorum. Bu da fazla kurtlanmamış. Bu da temiz gibi. O çok kurtlanmış. Bilmiyorum, belki atarım bunları da. Şimdilik alayım. Bak bizi neler karşılıyor. Oh, bak burada da varmış bir şeyler. Ama büyük ihtimal evet kurtlanmış. Burada da bir şey var.
Bu iyi gibi ha. Vallahi sanki şöyle ortadan bir keselim. Fena değil. Hayret. Şu etrafa bakalım. Daha var mı? Evet, şurada bir tane daha var. Güzel. Bu da güzel gibi. Keselim. Fena değil. Biraz kurt var ama o kadardan bir şey olmaz. Birisi mantarı herhalde tanımıyordu. Kesmiş atmış buraya. Evet. Baksana abi, şurada bolet var. Şurada var. Bak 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 bak. Nasıl tanımazsın ya? Baksana mis gibi. Mis gibi mis. Tanımayabilirsin. Ama bari kopartmasaydın keşke. Tanıyan gelir koparırdı. Evet. Bu da maşallah harita gibi olmuş. Böceklerden. Genç çıkanlarını bulmak gerekiyor. Şurada var bir tane. Bir tane de şurada gördüm. Nerede acaba? Dur, gene aynı yerden bakayım. Aynı yerden bakmayınca gözükmüyor. Heh, şurada. Bakalım bu bolet mi? Bu bolet değil. Görüyor musun? Farklı renk. Bu süngerimsi yapı. Bu kaypak mantarı. Ama şurada bolet vardı. İnşallah taze çıkanlardandır. Evet. Biraz hafif kurt girmiş ama vallahi mis gibi. Pişir ye. Hemen şuracıkta pişir ye. Bak buradan şuradaki kocaman mantarı gördüm. Bolet mantar ama önce şu önümdekini toplayacağım. Şurayı gördüm bak. Buradan kameradan gözükmüyor ama önce şunu bir alayım. Kafayı çevirdim. Buradakini gördüm. Bu da taze. Taptaze. Hemen şuraya bir gideyim. Ulan ne göz varmış bende de arkadaş.
Evet. Evet. Büyük ihtimal kurtludur. Çok büyük çünkü. Bir de şurada ufak bir tane var. Şuna bakalım. Şuna bak, minnacık şeyde bile kurt var. Ha, yokmuş. Tamam, güzel. Hoppa. Kocaman. Yani kurtlu olmaması imkanı yok. Bakalım. Ha, fazla da yokmuş be. Ha, yok, var. Var var. Oo. Kurtlar sarmış. Acaba şu ağacın arkasına baksam. Arkadaş o kadar da derinliğe girmek istemiyorum. Ama merak da ediyorum. Bir şuraya bakacağım. Sonra şu tarafa bakacağım. Ağacın altında gördüm. Bakalım. Maşallah. Harika. Tertemiz. Uzun zamandır bulduğum bak. Tertemiz ya. Yani şunu çiğ çiğ yiyesim var şu anda. Mükemmel, mükemmel. Mükemmel. Tertemiz. Evet, şu ağacın hemen etrafına bakalım. Bir iki tane daha olma ihtimali var. Oo. Oh, burada iki tane denk geldi. Şurada da yukarıda da başka mantarlar gördüm. Oh, tertemiz. Tertemiz, bundan yeni çıkmış. Mükemmel. Ha. Hayır, hayır, olamaz, olamaz, olamaz. Oh, bunu kurtlar yemiş. Ama şurada ne var? Kaz ayağı mantarı. Hadi bakalım. Evet. Kaz ayakları taze taze. Bu da bir yağmur görmüş. Sanki pazar gününden beri burada herhalde. Evet, devam. Her ağacın dibine bakıyorum. İyi ki de bakmışım. Bak, bak. 1, 2, 3. Harika. Müthiş. Müthiş. Tertemiz. Tertemiz. Bütün halde tertemiz. Mükemmel. Şurada da var. Bu da tertemiz. Evet, şuradakini de alalım. Evet.
Bunu böcekler halletmişler anladığım kadarıyla. Evet. Yemişler. Baksana. Evet, bir iki örnek bulduk temiz. Hadi bakalım. Devam. Şunların altlarında var mı acaba? Yok. Harika. Beni şurada iki tane bekliyor. Ama bunlar çok güzel duruşu var. Bir fotoğraf çekeceğim onlara. Şöyle bıçağımı da tam ortasına koyacağım. Şu fazlaları da alalım. Şu dalı da koparalım. Temiz çıksın. Abi şu güzelliğe bak ya. En güzel açıyı bulalım. Şöyle çekelim. Şöyle çekelim. Harika. Şimdi sepetimize koyabiliriz. Ama koyabilecek miyiz bilmiyorum. Çünkü kurtlanmış. Hadi be. Neyse, fotoğraflarıyla yetineceğiz. Ha, burada fazla yok kurt. Hadi bakalım. Tamam. Şurada bir tane gördüm. Hemen etrafı kolaçan ediyorum. Evet. Mükemmel. Tertemiz. Harika. Çok az bir kurt girmiş. O da çok önemli değil. Benim şurada bir tane gözüme çarptı. Ona bakayım. Evet, orada. Oo, iki tane varmış, arkasında var. Hoppa. Evet. Harika. Tertemiz. Şurada da var. Mükemmel. Mükemmel bir örnek. Mükemmel dostlar. Şu bölgeye bakıyorum. Bir şey gözükmüyor. Evet, şurada birisi kopartmış, atmış. Tanımadığı için mantarı. Yani eliyle kopartmış yani. Gelmemiş hatta. Ben de iyi ki şunları görmemiş. Bakalım kurtlanmamışsa alacağız. Ama bu kurtlanmış. Bir tane daha var arkada. Dediğim gibi yani üstten de bazen tanıyabiliyorsunuz mantarı. Yani eğer mantarı bilmiyorsanız hiç dokunmayın. Dokunmayın ki bilenler gelsin, alsın, toplasın.
Bir tane toprağa gömülmüş buldum. Daha çıkmak çalışıyor. Evet. Oh, evet. Evet. Hoppa. Hoppa. Maşallah. Daha yeni. Bebek bebek. Mükemmel. Şurada da bir tane gördüm, kocaman bir şey. Dur bakalım. Oh, şurada da var. Ay ay ay. Diken battı. Oh. Bu bozulmuş. Bakar mısın? Ay, mahvolmuş. Şuna bakalım. Amanın, şuraya bak. <laughs> Ağacın etrafı bolet sarmış. Hadi. Fena değil. Adam olur. Ya büyük ihtimal kurtlanmışlardır da ben yine de söküp bakacağım. Hem de şeylerini dağıtmış olurum. Baksana. Çok yaşlı zaten. Bu da öyle. Sporlarını dağıtmış oluruz. Bak şurada tam ağacın kökünün kenarında iki tane. Ulan ne göz var be. Ne göz var bende be. Hoppa. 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 Evet. Harika. Ama inanılmaz şey var. Sinek var. Mahvettiler beni. Sinek saldırısı. Evet. Şurayı bir tarayalım bakalım. Amanın. Amanın tarayalım dedim. Hemen önüme baktım. Maşallah. Toprak aşırı verimli. Bak. Şunun altında şunu keserek alacağım. Bunun altında 2-3 tane daha bebek boletler var. Onlar çok ufak. O kadar da değil. Bak bunu kesmişler ama almamışlar. Ben alacağım. Hatta sapı da temizse, evet tertemiz. Sapını da alacağım. Sapı da lezzetli. Evet. Şurada da var. Mükmemmel. Hadi. Evet. Şurası biraz küf yapmış. Hemen atalım orayı. Harika. Şurada iki tane yeni çıkmış.
Ah, çok güzel. Verimli bir toprağa denk geldik. Devam. Şu aşağıda bakalım. Aman ya Rabbim. Nasıl bir bölgeye geldim bak. Bir tane orada, bir tane orada. Bir tane şurada. Hepsi de yeni çıkmış gibi tertemiz. Kesin aralarında da vardır. Baksana abi. Daha yeni. Bu eski gibi. Bakalım. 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 O karıncalar basmış buna. Şunu hemen gidelim alalım. Oh bak burada bir tane daha var. Dedim ya arada vardır. Harika. Bir tane de şurada. Evet. Bu da bayağı büyükmüş. Oh maşallah. Şuna bak. Bunun bir fotoğrafını çekeyim. Şöyle elimin büyüklüğünü göstermek açısından. Evet. Fotoğraf hak ediyor. Yani eğer yenmeyecek durumda da olsa en azından fotoğraflamış oluruz. Evet. Fena değil. Fazla yukarı ulaşmamış petekler. Evet, bu ağacın etrafı biraz verimli. Şöyle etrafı iyice kolaçan edelim. Burada da sanki gördüm ama hah, burada. Evet. Harika. Müthiş, tertemiz. Evet sevgili dostlar, farklı bir tür bolet mantarı buldum. Şimdi normalde renk değiştiren bolet mantarları yenmez. Bunu çok iyi bilen mantar avcıları daha çok dikkate alsın lütfen. Şimdi bakın, burada simli çörek mantarı deniyor buna. Öyle arattırın simli çörek mantarı diye. Bu renk değiştiriyor. Fakat yenilebilen bir tür. Bak. Şimdi şurası mavileşecek. Uf, nasıl sinek yiyor. Hatta şöyle yapalım. Hatta şöyle yapalım. Kendi baş harfimi yazayım.
Gördünüz mü? Hemen şuralar mavileşti. Bak, içten de görebilirsiniz. Kestiğim yer hemen masmavi oldu. Evet. Vallahi at sineği ısırdı beni. Ben ağır ağır hızlı hızlı gideyim. En azından bunu göstermiş oldum. Uzak durun. Evet, şimdi arkadaşlar size günün sürprizini göstereceğim. Uzaktan gördüm. Kocaman bir şemsiye mantarı. Kocaman. Kocaman. İnanılmaz. İnanılmaz. Evet. Bunu kesmeden evvel fotoğraflamam lazım. Şöyle. Daha iyi. Hatta şu mantarları da şöyle koyalım ki enstantane olsun. Harika. Harika. Şimdi koparacağım. Bir de kafamda şapka gibi. Bakayım ters çevirebilecek miyim? Çeviremeyeceğim kamerayı. Ekran bozuk. Şöyle yapayım. Harika. Lamelleri biraz bozuk gibi ama bakalım. Hop. Yok, temiz. Gayet temiz. Evet. Bunu da şöyle koyalım. Aman yarabbim. Hazine bulmuşlar ama çiğnemişler. Hadi be. Bu ne biliyor musun? Kraliyet boleti. Çok nadir bir türdür. Ama zaten kurtlanmış. Kraliyet boleti. Bundan yemiştim daha evvel. Çok da lezzetli bir tür. Ama çabuk kurtlanmış. Şurada da var. Üstü kırmızı. Hadi be, hadi be. Hadi be. Bunda fazla bir şey yok gibi. Yok, kurtlanmış. Bayağı bir kurtlanmış. Allah'ım ne kadar verimli bir orman. İnsanın çıkası gelmiyor ormandan. Şuraya bak. Yer gök mantar.
Müthiş. Müthiş. Şöyle sepet doldu. Harika. Biraz daha ilerleyelim bakalım. Evet sevgili dostlar. Çok harika bir mantar avı yaptım. Mükemmel ötesi mantarlar bulduk. Temiz. İlk başlarda bulduklarımız biraz <clears throat> kurtluydu ama şimdi bulduklarımız gayet güzel. Sonradan bulduklarımız. Evet. Artık bugünkü avımızın sonuna geldik. Yoruldum. <clears throat> Ormandan çıkacağım. Burası Kastamonu. Mevki olarak soran olursa Çatalzeytin tarafı diyelim. Hakikaten çok güzel bir av oldu. Daha önce de buraya birkaç defa gelmiştim ama bu kadar verimli bir bolet avı mantarı yapmamıştım. Sürpriz olarak bir tane de şemsiye mantarı çıktı karşımıza. Hakikaten bu da bizim için hiç beklenmedik bir şey oldu. Aslında beklenmedik değil. Şemsiye mantarının zaten çıkması gerekiyor ama bir tane ve kocaman olması bizim için ayrı bir sevinç. Alttaki o çürük olanları, yani ayıkladıklarımı, onları büyük ihtimalle atacağım. Çünkü çok taze topladım. Tazeleri de ya kurutacağım ya da yiyeceğim. Evet. Herkese selamlar, saygılar.